Sevgili YouTube ailem, hepinizi Çanakkale merkez Dümrek köyünden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün merkeze bağlı Dümrek köyünde çok güzel yirmi bin yüz on dokuz metrekare müstakil bir tarlamız var. Şu anda bulunduğumuz nokta Çanakkale İntepe Yenimahalle. Değerli izleyicilerim, buradan Tarlamıza yaklaşık dört yüz metre ileride tarlamıza ulaşabiliyoruz. Dümrek köyü de Çanakkale İzmir otoyoluna yaklaşık iki kilometre mesafede. Değerli izleyicilerim, tarlamız Çanakkale İzmir otoyoluna dört yüz metre mesafede Dümrek köyünde. Yalnız bu tarlamız İntepe Yeni Mahalle'ye ve bu yola çok yakın. Birazdan bu yol ile tarlamızda olacağız. Çok güzel, etrafı meyve bahçeleri ve zeytin ağaçlarıyla olan çok güzel olan bu tarlamızda olacağız. Elektriği var, suyu var. Üç tarafı yollarla çevrili. Harika bir tarlamız. Şimdi sizle beraber buyurun gidelim, tarlamızı kısa bir tanıtımını yapalım. Değerli izleyicilerim, Çanakkale İzmir otoyolu Yeni Mahalle girişinden Dümrek köyündeki tarlamızın mesafesi dört yüz metre. Evet, buradan çok rahat bir şekilde tarlamıza gidebiliyoruz. Elektrik var, su var. Harika bir yer. Birazdan tarlamızda olacağız değerli izleyicilerim. Yaz kış bu yol açık. Gerçekten muhteşem bir yer. İnanılmaz güzel bir yer. Etrafı zeytin ağaçları, meyve ağaçları, su problemi yok, elektrik problemi yok. Harika bir yer. Birazdan değerli izleyicilerim tarlamızda olacağız. Değerli izleyicilerim, tarlamıza yaz kış çok rahat ulaşım imkanı var. Yerimiz muhteşem. Gerçekten harika bir yer. Şu anda tarlamıza doğru gidiyoruz. Sevgili YouTube ailem, evet, Çanakkale il merkeze bağlı Dümrek köyündeki muhteşem arazimize geldik. Değerli izleyicilerim, videonun başında söylediğim gibi Çanakkale İzmir otoyoluna yaklaşık beş yüz metre mesafede ve Çanakkale İntepe Yenimahalle köyüne de mevkine, mahallesine de yaklaşık dört yüz metre mesafede. Dümrek köyü de bulunduğumuz noktadan aramız bir kilometre. Değerli izleyicilerim, bu tarlamıza gelirken Çanakkale İzmir otoyolundan girdik ve buraya dört yüz metre beş yüz metre mesafede geldik. İnanın etrafı zeytin ağaçlarıyla, meyve ağaçlarıyla, bahçeleriyle dolu olan bu bölgede birçok bağ evlerini de gördük. Değerli izleyicilerim, yerimizin üç tarafı yollarla çevrili ve çok güzel bir yer. Şu görmüş olduğunuz alan yirmi bin yüz doksan dokuz metrekare müstakil bir yer değerli izleyicilerimiz. Yerimiz burası. Harika bir yer. Simetrik. Çok güzel bir yer. Elektrik derdi yok. Su derdi yok. Kapalı sistem Su kanalı var tarlamızda ve motopomp sistemiyle tarlamıza çok güzel, muhteşem tazikli suyu da alabiliyorsunuz. Birazdan suyu da size göstereceğim. Değerli izleyicilerim, tarlamızın üç tarafı yollarla çevrili. Hatta dört tarafı yollarla çevrili. Resmi kadastro yoluyla çevrili. Gerçekten çok güzel. Çanakkale Boğazı şu anda hava güzel olduğu için hemen e, karşı tarafımızda birazcık bir metre yükseklikte bir taban ev yapıldığı zaman ya da bir bağ evi yapıldığı zaman Çanakkale Boğazı'nı da denizini de çok rahat görebileceksiniz. Değerli izleyicilerim, tarlamız şu görmüş olduğunuz alan şu anda mısır sılaşı ekili tarlamızda ama senede iki tane iki defa ürün alabilirsiniz. Ee, gerçekten çok verimli bir toprağı var değerli izleyicilerim. Ulaşımı çok rahat. Çanakkale'den buraya yaklaşık on iki dakikada on üç dakikada gelebiliyorsunuz. Alın size çok güzel bir tarım arazisi. Alın size çiftçilik yapabileceğiniz bir arazi. Alın size bağ evi, hobi bahçesi. Ben çiftçi olacağım, ben tarımla uğraşacağım diyorsanız şu muhteşem arazimize gelin. Evet, buralar bize ait. Ta aşağıdaki ağaçlara kadar bize ait. yirmi bin dört yüz, yirmi bin yüz doksan dokuz metrekare müstakil bir yer. Arka taraf Kaz Dağları'nın etekleri. Dümrek köyü de bulunduğumuz noktadan hemen bir kilometre arka tarafta kalıyor. Ama biz Çanakkale İntepe Yenimahalle mevkiinden girdik buraya değerli izleyicilerim. Şimdi tarlamızın içerisindeyiz, ortasındayız. Görmüş olduğunuz gibi mısır silaçları var ekili. Senede iki defa ürün alabiliyorsunuz. Ve tarlamızın elektrik problemi yok değerli izleyicilerim. Orta hatlı elektrik direkleri tarlamızın kenarından geçiyor. Burada ufak bir masrafla e, tarlamıza elektrik alabilirsiniz. Hatta bu tarlamız şu anda imarsız ama resmi kadastro yoluna cepheli olduğu için buraya bağ evi imarı da alabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, etrafı zeytin bahçeleri, zeytin tarlaları, meyve bahçeleri, gerçekten bağ evleri var etrafında. Doğası muhteşem, konumu muhteşem, harika bir yer. Tarlamız kısmen denizle görüyor ve elektrik su problemi yok dedik. Ve şimdi size çok ilginç bir e, su kanalından çıkan suyu da göstereceğim. İnanılmaz bir tazikli su akıyor burada değerli izleyicilerim. E, şehre yakın, şehre uzak, doğayla iç içe yaşayabileceğiniz muhteşem bir yer. Evet, dünyanın en güzel şehrindeyiz. Çanakkale'deyiz. Şehitler diyarındayız.
İl merkeze bağlı Dümrek köyündeyiz değerli izleyicilerim. Muhteşem köydeyiz. Muhteşem arazimizdeyiz. Ve burada elektrik problemi yok, su problemi yok, yol problemi yok. Şehre yakın, şehre uzak. Çok güzel bir tarlamızdayız. Hemen şu karşıda görmüş olduğunuz kapalı sistem su kanalı tarlamızın içerisinde ve görmüş olduğunuz gibi tarlamız da çok simetrik, e, harika bir yer. Şimdi buradaki değerli izleyicilerim, bir tarla alırken su çok önemli, elektrik çok önemli. Şehre yakın olması, köye yakın olması çok önemli. Şimdi ben size hemen şu taraftan böyle değerli izleyicilerim, tarlamızın içerisindeki su e, sistemini de size göstermek istiyorum. Evet, şimdi e, burada sulama kanalımız var değerli izleyicilerim. Sulama kanalımız tarlamızın içerisinden geçiyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım burayı da bir göstersin. Şöyle. Evet. Sulama kanalı tarlamızın içerisinde geçiyor. Muhteşem bir su basıyor değerli izleyiciler. Evet, görmüş olduğunuz gibi su problemimiz yok. Muhteşem bir su basıyor. Gerçekten mükemmel bir yer. Harika bir coğrafya. Suyu kapatırsanız sevinirim. Evet değerli izleyicilerim, tarlamızın içerisinde suyu var, elektriği var, yolu var. Çanakkale merkeze yakın. Harika bir yer. Hemen arka tarafımız Kazdağları'nın etekleri. Oradan gelen oksijen, denizden gelen iyot. Harika. Sizi buraya davet ediyorum. Sizi bu doğaya davet ediyorum. Sizi sağlığa davet ediyorum. Huzura davet ediyorum. Sizi bu kutsal topraklara davet ediyorum. Şehitler diyarına davet ediyorum. Sizi burada yaşamaya davet ediyorum. Çanakkale yaşanır değerli izleyicilerim. Evet, şehre yakın, şehre uzak, muhteşem arazimize davet ediyorum. Lütfen eksiklerimi, hatalarımı hoş görün. YouTube kanalıma abone olun. Ergin Gayrimenkul Çanakkale'de, Ergin Gayrimenkul Ayvacık'ta, Ezine'de, Bayramiç'te, Ergin Gayrimenkul Biga'da, Balıkesir Gönen'de, Lapseki'de, Ergin Gayrimenkul'ü ulusal basından da takip edebilirsiniz. Hepinizi kutsal şehrimiz olan Şehitler Diyarı'ndan, Çanakkale'den sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hürmetlerimi sunuyorum. Sizi buraya davet ediyorum değerli izleyicilerim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.